Evet arkadaşlar, yine böyle kocaman bir poşetle geldim size ama öncesinde geçenki yaptığım alışverişi paylaşmak istiyorum. Ee, bebek temizleme pamuğu aldım. Müslin örtü aldım. Sonra yedi al altı öde vardı. üç tane yeni doğan, yok dört tane yeni doğan, üç tane de üç aylık zıbın aldım. Ee, ağız mendili aldım altılı. Böyle ıslak mendil kutusu aldım. İşime yarayacak mı hiç bilmiyorum ama aldım bakalım.
Balığa denizden başkası azaptır.
Ve leke çıkarıcı sprey indirimdeydi, onu da aldım.
Canına canan bulunca insan tamamdır.
Şimdi bugünkü yaptığım alışverişe gelelim hemen.
Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır.
Böyle bir alt takım aldım. Takım değil, alt aldım.
Bunca şair yanılmış olabilir mi?
İndirimdeydi çünkü. altı ay aldım.
Ey gönüllerin efendisi aşk!
Sonrasında müslin örtü aldım böyle.
Ya üzerime toprak gibi ıslat.
Ee, böyle yeni doğan, yok üç ay ve iki tane yeni doğan zıbınlardan aldım, uzun kollu.
Vay kaderimin ta kendisi aşk. Sorgusuz sualsiz emrinde bu zat.
Kış bebesi olacağı için. Ve bunların böyle el kol detayları çok hoşuma gitti.
Ne yaparsan yap, aşk ile yap.
Bakalım. Sağlıkla gelsin bebeğimiz.
Ne dediğin değil, nasıl dediğin olay.
Bir de şöyle bir tane şapka aldım.
Açılır kapılar ardına kadar, kalpten gülersen kalanı detay.
Ve e, biberon ve emzik temizleyici aldım. Böyle. Görüşürüz.